Merhaba değerli yatırımcılar. Bugün paylaşmak istediğim parite Kanada doları Japon yeni. Beraber bir bakalım, bir yapmış olduğum analizi paylaşmak istiyorum. İşlemi açtım ben. Burada bir günlük grafikte bir destek seviyesi vardı. O destek seviyesini işaretledikten sonra fiyat yukarı çıktı ve aşağı doğru bir düzeltme meydana geldi. Ondan sonra fiyatı 4 saatlik grafikte takip ettim. Burada gördüğünüz gibi fiyat yukarı kırıldı. Yani bizim beklediğimiz günlükte az önce dedim ya, görmüş olduğumuz destek seviyesini fiyat geldi, geri çekildi ve tekrar yukarı doğru kafasını kaldırdı. Ondan sonra fiyat tekrar burada geri çekilme yapınca ben işleme girdim. Yaklaşık 1'e 2.85'lik bir oranı var. Şurada paylaşabilirim. 2.85. Gördüğünüz gibi TP seviyesi belli, giriş seviyesi belli. En altta stop loss seviyesi belli. Bunları alıp inceleyebilirsiniz. Kendiniz de bu işlemi değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde bir işlemim var bu hafta. Swing bir trader olduğum için zaten haftada bir işlem, iki işlem yakalamak kafi oluyor. Bazen hiç benim setup'ıma uygun analizler olmuyor. Hiç işleme girmiyorum. Haftayı pas geçiyorum. Bir trader'ın bu şekilde trade etmesi gerekir. Bekleyebilmesi gerekir. Sabır. Sabır bu işte en önemli şeydir. Bunu hepinizin bilmesini istiyorum. İyi bir hafta geçirmek dileğiyle görüşmek üzere.